Cehennem geldi ya, huzurumuza geldi. Artık o gün insanın aklı başına geliyor. Öğüt almak istiyor. Öğütten ona ne? Artık öğüt bitti. Öğüt bu dünyada geçerliydi. Aldın, kazandın. Ama o gün cehennem huzura getirildikten sonra insan öğüt almak isteyecek. Öğüt zamanı geçti, bitti, tükendi. Allah sana son din ve son bir peygamber göndermişti öğüt alasın diye. Almadın, o gün alacağın hiçbir öğüt artık yok. İşte insan o gün bilir, o gün anlar, o gün hatırlar. Neyi hatırlar? Rabbine karşı olan sorumluluklarını hatırlar. Rabbi ona ne sorumluluk vermişti dünyadayken? Kulluğunu edeceksin. Faiz yemeyeceksin, zina etmeyeceksin, Allah'a isyan etmeyeceksin, L G B T'yi desteklemeyeceksin. Allah'ın bak dediği yerden hayata bakacaksın. Demokrasinin, partinin, futbolun, modanın bak dediği yerden hayata bakmayacaksın. Allah hangi pencere açmış ise, Allah hangi kapıyı bizler için açmış ise o kapıdan net bir şekilde peygamberin baktığı gibi bu hayata, öte dünyaya yani ahirete bakacaksın ve kendine çeki düzen vereceksin.